Gefsun kanalına herkese merhabalar. Sizlere bugün Photoshop'ta belirli bir alana belli bir resmi nasıl ekleyebileceğimizi göstereceğim. Photoshop'ta bazen bir resmin içine karmaşık bir resimler olabilir. Belirli alanına farklı bir resimler eklemek isteyebiliriz. Genelde web tasarımcıların karşılaşmış olduğu bu problemlerin başına gelen Photoshop'ta belirli bir alana belirli bir resmi ekleyebilmek için ise yapmamız gereken işlemler aslında çok basittir. Şimdi örnek verecek olursak bu bir internet sitesinin sağ tarafında slider'ında alan bir alanın bize verilmiş halinin olduğunu varsayalım. Bizim bu gri alana bir resim doldurmamız isteniyor sonuçta. Biz ne yapacağız? Buradaki şu çizgiyi kaybetmeden, buradaki griliğin yuvarlaklığını, elipsini kaybetmeden bizim bu alanı bir resimle doldurmamız isteniyorsa eğer yapmamız gereken işlemler bizim öncelikle sol tarafta herhangi işte çalışma alanımızdaki bu resmi açtıktan sonrasında sol tarafımızda yer alan bizim buradaki seçim aracından Magic Wand Tool, Quick Selection Tool ya da Object Selection Tool'u seçebiliriz ama bunların hiçbiri fark etmiyor. Önemli olan karmaşık bir resim de olabilir. Bizim ekleyeceğimiz resimdeki öncelikle ekleyeceğimiz resimdeki bizim buradaki gri alanı seçiyor olabilmemiz gerekiyor. Şimdi bunun için ise ben buradaki katmanlarımdan bu resmi içinden seçmem gereken alan şuradaki gri alan olduğu için ben buradaki bizim Magic Wand Tool sayesinde kolay bir şekilde seçebiliyorum. Ya da diğer seçenekleri kullanarak da elle de bu şekilde tek tek seçme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Ama benim işimi şu gördüğü için görmüş olduğunuz şekilde hani şuradaki Quick Selection Tool'la da seçebiliyorum. Ama ben Magic'le ve resim çok karmaşık olmadığı için bir kere de seçebildim. Şimdi yapmam gereken tek işlem benim bunu katman olarak ayırmam ama bir maske yardımıyla ayırmam gerekiyor. Bunun için ise ben seçili alana sağ tıklayarak ne yapıyorum? Buradan şuradaki seçili alan tabii ki bu araç seçiliyken sağ tıklayarak yeni bir maske yaratması için Select and Mask butonuna basıyorum. Şimdi biz bu butona bastıktan sonrasında ise bizi görmüş olduğunuz şekilde hemen sağ taraftaki panelimiz değişiyor. Buradan hiçbir ayar değiştirmeden tek yapmam gereken çıktıyı benim yeni bir layer ve yeni bir maske ayarı olarak vermesini istiyorum. Ve direkt OK tuşuna basıyorum. Şimdi görmüş olduğumuz şekilde bizim ne yaptı? Buradaki kısmı maskelemiş oldu. Yapmam gereken tek işlem ise benim buradaki resmi, işte hangi resmi eklemek istiyorsanız alıp buranın üzerine bırakmak. Şimdi bıraktığınızda içine girdi mi? Hayır. Bunun için yapmamız gereken çok basit bir işlem var. Buradaki katman, resim katmanı seçilirken alt tuşuna basarak ben ne yapıyorum? Maskeye enjekte etmiş oluyorum. Ve görmüş olduğunuz şekilde buradaki alanın içine bizim resmimiz otomatik olarak giriyor. Ben yine resim katmanındayken Command T ya da işte Ctrl T kısa yolunu kullanarak resim boyutları oynamak istediğimde ben bunu istediğim şekilde büyütüp küçültüp kendi istediğim hale getirebilir miyim? Evet, getirebilirim. İşte ve dolduracak şekilde yapabilir miyim? Yapabilirim. Yaptıktan sonrasında ise tek yapmam gereken işlemler benim en altta kalan Layer 1 katmanımı, yani bu resmin olduğu katmanı açarak Artık ne yapıyorum? Bu resmi hiçbir şekilde o resmin opak, ovalliğini ya da herhangi bir yerin şeklini kaybetmeden ben bunu buraya enjekte etmiş oluyorum. Aslında en basit yöntemlerin başında bu maskeleyerek resmi diğer bir resmin içine ekleme mantığı bu şekilde çalışmaktadır.